Hendek İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı yetmiş dokuz elli altı kod numaralı ekip olarak bölgemiz dahilinde bir okulda sınav görevi için kimliğini evinde unutan görme engelli vatandaşımızın kimliğini evinden e, alıp tekrardan okula teslimi için anons edildik. İnşallah görme engelli kardeşimize yardımcı olacağız.
Hanımefendi, ikametinizi tarif edebilir misiniz?
Ee, altmış evler.
altmış iki evler.
Evet.
Geç şöyle böyle. Ben dönüş alayım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizler de sağ olun. yetmiş dokuz elli altı merkez yetmiş dokuz yirmi beş. Ziya Gökalp Ortaokulu'nda kimliği evde unutan velinin isteği yerine getirildi. Teslim edildi okula. Tamam.